Hello, günaydın. Şimdi ben çadırımı şuraya atmıştım. Şöyle bir parka. Çadırımı toparladım. Yavaştan yola doğru koyulacağım. Yeni ülkeme geçiyorum. Arnavutluğa gideceğim. Bakalım yolda neler göreceğim. Umarım yine otostop fail olmaz. Otostop güzel geçer. Bence alacaklarını düşünüyorum. Bu şekilde kahvaltı yapmam lazım yine her zamanki gibi. <laughs> Şöyle bir parkta kaldım. O kadar güzeldi ki yemyeşil. Şuradan şöyle bir su akıyor. Bunun sesi geldi gece böyle. Fışır fışır böyle. O kadar güzel ki. Böyle bu su ileride cami var. Onun oraya kadar gidiyor. O caminin bir lavabosunu kullanacağım. <laughs> Burada ilk kez Alaturka tuvalet gördüm falan böyle. <laughs> Ay, çok tatlı bir su ya. Şuraya bakın. Çok güzel. Gerçekten. Buraya gelen gezginler için kahvaltı önerisi vereyim. Şimdi buradan bir ekmek aldım. 30 cent civarında. Hatta sandviç içinde bir iki bir şey daha var sanırım. İşte şöyle 50 sente bir salam aldım. <laughs> Şöyle küçük bir salam. Bir de içecek aldım. 50 sente, bu kadar. Kahvaltı bu yani. Böyle 1,5 euro gibi bir kahvaltı yapıyorum yani. 1 euroya falan. Zorlasam onu düşürebilirim ama biraz kendimi şımartmak istiyorum. Bu şekilde. Prizren'den ayrılma vakti geldi. Hatta Kosova'dan ayrılma vakti geldi. Şimdi Prizren'den Arnavutluğa doğru giden yol ayrımına çıkacağım ve oradan otostop çekeceğim. Yavaşça yol alıyorum işte. <laughs> Kosova'da petrol fiyatları 1 ila 1,5 euro arasında. Karşı tarafta da petrol var aynı şekilde. İlk otostopum başarılı geçti. Mustafa abi aldı. Merhaba de. <laughs> İşte yavaş yavaş gidiyoruz. Kendisi İngilizce bilmiyor. Türkçe zaten hiç bilmiyor. <laughs> Arnavutça sadece. Anlaşmakta zorlandık ama kısa bir yolculuktu. Ye ye ye. Evet. Bir otostopum başarılı geçti sonunda. <laughs> Ve Kosova Arnavutluk sınırına geldim. Şöyle göstereyim size. İşte buradan sınırı geçeceğim.
Umarım bir problem çıkmaz. Sınırı geçtim. Pasaport memuru çok bir şey sormadı. İşte turizm için mi gidiyorsun? Evet falan fistan, böyle güler yüzlüydü bayağı. Geçtim. Evet, şimdi yürüyorum. Sınır arkamda kaldı. Bakalım, otostop deneyeceğim. Umarım biri alır. Sınırdan sonra bir otostop daha çektim. Onu videoya alamadım ama Tiran'ın, Tiran diyorum ya, Arnavutluğun Kukes şehrindeyim. Sınıra bir 20-30 kilometre uzaklıktaydı. Oraya kadar geldim. Öyle Arnavutluk'ta ilk şehrim. Bırakan abi dedi ki burada Tiran'a otobüsler kalkıyor. Otobüse gidebilirsin ama ben yine otostop çekeceğim büyük ihtimalle. Otostop çekeceğim yola doğru gideceğim. Tabii öncelikle bu Kukes'i bir gezeceğim gelmişken. Bu şekilde. Kukes Arnavutluğun kuzeydoğusunda yer alıyor. Kosova sınırına yakın ve dünyanın ilk Nobel ödülü alan şehri olarak da geçiyor. Bir de öncelikle change office bulmam lazım. Arnavutluğun para birimi lek. Arnavut leki. Cebimde birkaç euro var, onu leke çevirmem lazım. En azından bir şeyler olur falan, bir şeye ihtiyacım olur, bir şeyler almam gerekir. O şekilde. Böyle küçük bir yer burası. İlçe gibi hatta. Hello. Evet, burası dilenci dolu ve benim buradan bir an önce tüymem lazım. Kökesi size gösterirdim ama çok gösterilecek bir yanı yok. De tehlikeliydi. Bir iki sokağına girdim, gezindim. Direkt dilenciler böyle başıma üşüştü falan, böyle garip garip bakıyorlar falan. Yani bir tedirgin oldum gerçekten. Geldiğim bir yer beni tedirgin etti yani. O yüzden direkt ana yola doğru kaçıyorum yani. <laughs> Tiran otostop çekeceğim yerin manzarasına bakın. Muazzam. Aşağıda bir köprü var, onun oradan otostop çekeceğim. Muazzam. Çok güzel. Yürüyorum. Bay bay. Bu güzel manzaralı yerde otostop çektim ama kimse durmadı. Ben de tekrar Kökes'e doğru, merkeze doğru yürüyorum. Oradan otobüse bineceğim büyük ihtimalle. <coughs> Merhaba. Benim otostopta kimse durmadı. Tiran'a gidemedim. De Kökes'e geri döneyim dedim. Dönerken işte biri aldı beni. İşte iki kişiler. Böyle bayağı kafalardaki genç. Bir de bir petrolün orada indik böyle. Birkaç arkadaşı falan da vardı. Onlarla sohbet falan ettik. Böyle fotoğraf çekindik. Bayağı kafalardı yani. Buraya ilk geldiğimde ön yargılıydım biraz. Yani tehlikeli gibi gözüküyordu ama biraz daha sıcakmış aslında insanlar, onu fark ettim. <laughs> Ama tabii dilenciler konusunda aynısını söyleyemeyeceğim. Şimdi Otobüs bekliyorum. Otobüsün rengi de muazzam bu arada. <laughs> İşte otobüs birazdan kalkacak. Sonrasında Tiran'a geçeceğim. İşte yavaş yavaş ilerliyoruz. Bu şekilde. Kökes'in Nobel Ödülü alma sebebi 1999 Kosova Savaşı'nda birden çok mülteci kabul etmesi. Otostop çekip de binemediğim manzaralı yol. Şarkının cringe'liği beni benden aldı. İçimde güzel bir heyecan vardı. Yeni ülkemin başkentine doğru yol alırken manzarada kendimi kaybettim ve otobüs bu arada 500 lekte 5 euro civarına geliyor ve şehre doğru yaklaştık şu an. Şehir çok büyük ve böyle çok uzaktan başlıyordu yani. Gerçekten büyük bir şehre geldiğimi anladım. Yani büyük şehirlerden çok haz almıyorum genel olarak. Tiran'a geldim. Tiran'ın otobüs garındayım. Ne diyorlardı artık, terminaldeyim. Merkeze bir 10 kilometre var sanırım. Nasıl gideceğimi hiç bilmiyorum. Taksiler falan var. Tabii ki de taksiye binmeyeceğim ama otobüs falan bulmam lazım yani. O şekilde. Sorup soruşturmam ne gerekiyor. Otobüs bulmam uzun sürmedi. Direkt buldum. Şu şekilde. Merkeze gidiyorum direkt. Merkeze geldim. Yani sayılır. <laughs> 5 dakika sonra oradayım. Otobüsten indim ve burası çok büyük bir şehir. Onu fark ettim. Şehrin girişi ta 10-20 kilometre öteden yani. Düşünün, o zaman oralardan başlıyor binalar yani merkezleşmeye. Ah, yani burada uzun bir süre kalacağım gibi. Burada çok bir İtalyan havası var ya buralarda. Öyle bir vibe aldım. Yani biraz da Türkiye'ye benziyor. <laughs> Çözemedim. Bakalım çözeceğiz beraber.
Ah, Tiran'da biraz gezeliyorum. Yani daha çok gezelemiyorum <laughs> diyelim. Yiyecek bir şeyler bulacağım ve çadır kuracağım. Direkt o kadar yorgunum ki. Burası muazzam, yani fevkalade bir yer. Kocaman. Burada bayağı bir kalmayı düşünüyorum. Ve sokak müziğinden para kazanmayı düşünüyorum burada bayağı. Bu şekilde. Bayağı büyük bir şehir. Dekorlar, şehrin düzeni, yani çok güzel. Gerçekten çok hoşuma gitti. Yani beklediğimden daha iyi çıktı. <laughs> Günaydın gençler. Tiran'da büyük bir parka kamp attım. İşte şimdi uyandım. 3 gündür çadırdayım. Artık bir hostelde kalmam gerekiyor. Hostele yerleşeceğim bugün.
Tiran okey güzeldi. Benim için biraz pahalıydı ve insanları böyle çok sıcak gibi gözükse de böyle her türlü insan var aslında ya. Çok sıcak insanlar da var. Böyle çok tehlikeli insanlar falan da var böyle. Hani insanlar biraz birbirini sömürmeye çalışıyordu Tiran'da falan, onu fark ettim yani. Üzücü.
Herkese tekrardan günaydın. <laughs> Çadırımı topladım. Yavaşça yola koyuluyorum. Yani gündüz gözüyle görmenizi istedim çünkü bayağı büyük bir şehir. Dev gibi bir şehir. Böyle gökdelenler falan çıkıverdi böyle bir uyandığımda. <laughs> Hop. Yani sokaklar, caddeler çok geniş. Yani bayağı bir temiz yani sokaklar falan, böyle bayağı bir şaşırdım yani. Ya böyle Kosova'da Arnavut dilencileri gördükten sonra bir ön yargı oluşmuştu bende Arnavutluğa <laughs> karşı ama <laughs> gerçekten yani beni bayağı bir şaşırttı Arnavutluk. Şimdi Arnavutluğun meydanına doğru, Tiran'ın meydanına doğru gidiyoruz. Orada zaten gezilmesi gereken çoğu yer bir noktada toplanmış yani meydanda. Orada biraz gezeceğiz. Tabii öncesinde bir kahvaltı yapmam lazım. Bugün yine hostele yerleşeceğim. 3 gün çadırın ardından. <laughs> Çünkü artık duş almam gerekiyor. Tuvalete gitmem gerekiyor. <laughs> Yani
Arnavutluk, Adriyatik Denizi kıyısında yer alan bir Balkan ülkesidir. Kuzeyinde Karadağ, güneyinde Makedonya ve Yunanistan sınırı bulunuyor.
Arnavutluğun ayrıca nüfusu 2020 verilerine göre 2 milyon 800 bin civarında. Arnavutluğun yıllık gayri safi yurt içi hasılası 5900 dolar civarında ve para birimi lek Arnavutluğun. Arnavutluğun kendi içinde adı da Şipiriya, yani Kartallar Ülkesi anlamına geliyor.
Bu şehirde benim en çok ilgimi çeken şeylerden biri yani her yerde yeşil alan olması. Yani yemyeşil her yer. Her sokak başında, her sokak kenarında ağaçlar dolu ve her tarafta park var. Yani şehir büyük ama şehir çok fresh yani. Caddeler geniş. Yani büyüleyici. <laughs> Bir yandan biraz da tarihi bir dokusu var. Bir yandan da bir modernlik var böyle. Yani böyle bir yandan da Akdeniz'i yansıtıyor. Gerçekten hoşuma gitti yani.
Arnavutların kökeni tarihte Pelasglardan geliyor ve bu Avrupa'nın en eski kökeni olarak da biliniyor. Ve şu an başkent Tiran'dayım. Tiran adı eski Yunanca'da mutlak güç sahibi anlamına geliyor. Şu an bulunduğum nokta İskender Meydanı ve şehrin merkezi.
Kalacağım hostele geldim. Ranzalı böyle bir kişi daha kalıyormuş sanırım. Yukarıda kalacağım büyük ihtimalle. Manzarası bu şekilde. Hostelden çıktım şimdi. Gezmeye doğru. Bir şeyler yemem lazım yine her zaman gibi. Gezineceğim biraz. Videolar çekeceğim. Ara sokaklara dalacağım. Görülmesi gereken yerleri göreceğim. O şekilde. Fena yağmur geliyor sanırım. Gök fena gürlüyor. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Evet, şimdi güzel bir şeyler yedim ve gayet doyurucuydu. Burada fiyatlar şu şekilde ortalama. Fast food restoranlarında ya da yiyebileceğimiz en uygun yemekler bunlar. <clears throat> 140 lekne patates var. Ortalama patates hamburger falan var 220 lek. Bu şekilde hamburger var klasik 290 lek. Yani 2,5-3 euro civarında. Kosova'dan daha pahalı burası. Yani. Ama Türkiye ile neredeyse yine aynıya geliyor. Yani yiyeceğiniz şeyleri TL çevirecek olursanız Türkiye ile aynıya geliyor. Bence. O şekilde yağmur başladı. Şimdi burada biraz oturacağım. Yağmurun geçmesini bekleyeceğim.
Dün burada sokak müziği yaparak gezen biriyle tanışmıştım, Emre diye. Görmüştüm yani. Bugün aynı hostele düştük. <laughs> Onunla konuştuk bayağı. Bir de aynı lokantada denk geldi şimdi yemek yerken. Onunla bayağı sohbet ettik derken sonra yağmur başladı, çıkamadım falan filan. Şimdi gezebilirim.
Şehir 1614'te İşkodra Valisi Süleyman Paşa tarafından kuruldu ve 17. yüzyıla kadar köy olarak kaldı ve 17. yüzyıldan sonra sanayileşme ve şehirleşmeye başladı diyebilirim. Ve ülkenin en önemli ticaret ve ekonomi merkezi Tiran.
Burada sokak müziğinin de oldukça yaygın olduğunu söyleyebilirim ve yani her köşe başında sokak müzisyenleri var. Yani muazzam bir yer. Görebilirsiniz. Ve çok güzel çalıyorlar. Perfect. Perfect. Çok iyiler.
Şehirdeki çoğu gezecek yer İskender Meydanı etrafında toplanmış ve bunlardan birisi de İskender Bey Anıtı. İskender Bey, Arnavutların ulusal kahramanı. Buraya geldiğinizde Saat Kulesi'ni ve Ethem Bey Camii'ni ziyaret edebilirsiniz. O da keza meydanda.
Evet. Meydanda bulunan Ethem Bey Camii'ne geldim. Giriş bayağı güzel. Küçük bir cami. Duvardaki işlemeleri muazzam.
Şehirde mimari olarak bayağı bir Akdeniz havası var. Öyle İtalyan vibe'ı falan veriyor genel olarak.
Arnavut bayrağına gelecek olursak, Arnavut bayrağının kırmızı rengi halkın bağımsızlığını ve özgürlüğünü ifade ederken üzerindeki siyah çift başlı kartal ise halkın cesaretini temsil ediyor.
Şehirleri gezerken en sevdiğim şey sokaklarında kaybolmak tabii ki.
Arnavut sokakları ne kadar temiz, güzel gözükse de özellikle Tiran için söylüyorum. Şehirde büyük bir dilenci problemi var ve bu gerçekten sıkıntılı bir durum. Tiran'a geldiğinizde büyük parklarda kendinizi kaybedebilirsiniz ve doğanın tadını çıkartabilirsiniz.
Evet, burada benim en çok dikkatimi çeken şeylerden biri insanların bayağı güler yüzlü olması. Hani böyle şık giyinimli insanlar var, böyle şehir insanı ama şehir insanının soğukluğunu barındırmıyor sanki burası. Böyle biraz daha şehir insanı var ama sıcaklar. Beni çok şaşırttı. İşte ara sokaklara dalıp kaybolmuşken böyle dün akşam kamp attığım bir park vardı ama dev gibi bir park. Ve daha giriş kısmına doğru kamp atmıştım ve burayı gezememiştim. Burayı gündüz gözüyle görmek istiyordum. Sokaklarda kaybolup pat diye buraya çıkıverdim. Gezeyim dedim. Yemyeşil muazzam bir yer. Ve burada bir göl varmış. Oraya doğru gideceğim. Ah, o göle geldim ve muazzam bir manzara var. Ve gün batımının harikalığı. O gün batımı öyle bir umut veriyor ki bana. <laughs> Daha ne gün batımları göreceğim acaba? Çok güzel. Yani Tiran'ın en sevdiğim özelliği gerçekten yeşil alanının bol olması diyebilirim. Böyle gölün kenarından bayağı bir yürüyüş yolları falan var. Trekking falan için çok güzel. Yarın büyük ihtimalle bir trekking'e gelebilirim buralarda. Büyük bir park bayağı. Manzaranın müthişliği. Gezmeyi seviyorum abi ya. <laughs> Günü böyle bir yerde batırıyorum. Meditasyon yaptım. Yani bayağı bir duygusal bir an yaşadım içsel olarak. Daha 6 ay öncesine kadar ya da 6 ayı geçtim ya. 6 ay önce çalışmaya başladığım zaman o kadar umutluydum ki yani. Para biriktiriyorum. İstediğime ulaşmak istiyorum. Yani birden çok destek almaya başlıyorum. Yavaş yavaş. Bu kadar iyi olacağını düşünmemiştim. <laughs> Yani bilmiyorum. Manzara her şeyi anlatır.
Tiran Ulusal Müzesi'ne geldim ama kapalı sanırım. Cumartesi gününe denk geldi tam da. Yani kafayı yiyeceğim. Yarın ya da ertesi gün buradan gideceğim. Yani umarım açık bir anını yakalarım. Yani içini görmeyi çok istiyordum. Bu arada Ulusal Müze kapalı değilmiş. Yani geç açılıyormuş sanırım biraz. Çok mutluyum girebildiğim için yani. Bu şekilde ve size etrafı göstereceğim. İçeriye girdiğim an böyle bir manzara karşıladı beni ve büyük olduğunu söylediler bayağı. Burada belirli bilgilerin yer aldığı kartlar var. Onları okuya okuya devam edeceğim. Şu şekilde bir sürü bilgi var. Buralarda Çin tarihi hakkında bilgiler var. Burası bayağı bir geniş ve buradan bir arka kapısı var. Buradan çıktığımız zaman da birkaç anıt var. Onları göreceğim ama öncelikle içeri gezmek istiyorum. Bayağı bir <laughs> Arnavutça yazıyor. Çok bir şey anlayamadım. Buradan yukarı doğru bir çıkış var. Müzenin içinde bir shop buldum. Kitap satıyorlar ve geleneksel birkaç bir şey var. Neyle alakalı kitaplar acaba? Postmodernizm falan sanırım etraf. Oh. Tam müzeyi geziyordum, video falan çekiyordum işte. Dedi müze görevlisi, burada video çekmek yasak, fotoğraf çekmek de yasak. Sadece gezebilirsin dedi. Video çekemedim. Yani girişi <laughs> çekebildim sadece. Öyle gezindim. Güzel bir müzeydi. Gerçekten gelmeniz gerekiyor buraya. Dev gibi. Ve mozaik müzesi diyebilirim buraya. Çok güzel. Ve el işi çok güzel ürünler var. Ve burası da meydanda bulunan Tiran Opera binası. Buraya giremedim maalesef. Meydanda son turlarımı atıp yavaştan hostele geçiyorum.
Yes gençler, hostelden çıktım ve bileklik satmaya gidiyorum. Hava böyle akşamüstü. Gün batacak birazdan ve şu şekilde göstereyim size. Burada böyle buranın ızgarası bayağı meşhur. Izgara yiyenler var falan. Tiran pahalı bir yer ve gerçekten paraya ihtiyacım var bu konuda. Yani çok giderin çok fazla oluyor yani. Ufacık su alsam bile su bile çok pahalı yani. 50 cent falan ve 50 cent bayağı para yani. Su için, 500 milimlik bir su için. O yüzden satış şart ya da sokak müziği. Bugün bileklik satmayı deniyorum. Bakalım. Umarım güzel bir kazanç olur yani. Standı kurdum ve gün batıyor. Burada takılacağım biraz. <laughs> Şu şekilde. Bilekliklerimi sattım ve 1600 lek kazandım. Bilekliklerimi sattım, güzel para kazandım. Tam kaldırırken işte dilenciler üşüştü falan. Böyle bilekliklerimi almaya çalıştılar. Polis geldi falan filan. Olayı çözdük. Problem yok şu an. Evet arkadaşlar, bu Emre. <laughs> Evet, bizim için bir şeyler çalacak ve ben o arada ondan bahsedeyim size. Buraya ilk geldiğimde Tiran'a sokakta çalarken gördüm ve Türkçe müzik duyduğumda çok mutlu oldum ve benim için çok anlamlı bir parça çalıyordu. Haluk Levent'ten Anlasana ve böyle bir şok olmuşum. Duydum, aa Türk müzisyen var falan filan. Sonrasında işte ertesi gün oldu, ben hostele yerleştim. Baktım, aa Emre de orada. Emre de gelmiş hostele falan. Böyle aynı hostele düştük. Ve gerçekten böyle tanıştık falan, böyle çok mutlu oldum. Yani kendisi çok iyi bir insan, çok cici bir insan ve çok yetenekli bir müzisyen. Ve gerçekten yol çok güzel insanlar çıkartabiliyor karşıma yani. Ve çok mutluyum. <laughs> Evet, biraz Emre'yi dinleyelim hadi.
No, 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 Don't you come back no more. What you say, hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more.
Muazzam bir ses.
Hit the road, Jack. Don't you come back no more. Woman, oh, woman, don't me so man, your man is so woman that I see. I guess you say so. Have to pick the man and go. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. What you say, hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit Check. Don't you come back no more.
Bu şekilde ve sesi muazzam. Emre'nin Instagram'ını bırakacağım aşağıdaki linke ve oradan onu takip edebilirsiniz ve onu destekleyebilirsiniz. O da sokak müziği yaparak geziyor. Ve ağzıyla çok güzel saksafon sesi çıkartıyor. Muazzam. Ve Tiran Meydan'dayız yine.
Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more.
Ve bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.